Erkeklerin gözlerine sürme sürmesi caiz midir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men iktahale felyutir. Kim gözüne sürme sürerse bir defa sürsün, tekli yapsın, bir, üç, böyle yapsın buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Peki fukahaya bakıyoruz. İmam Malik rahmetullahi aleyh'ten, Malikilerden gelen iki görüş var. Birinci görüşte İmam Malik cevaz veriyor. İkinci görüşte ise mekruhtur diyor. Neden? İşte kadınlara benzeme durumu olduğundan dolayı mekruh olduğunu söylüyor. Hanefilerde de bu konuda iki görüş var. Birincisi caizdir. İkincisi eğer süslenme amacıyla olursa erkeğin gözünü süsleme amacıyla sürme sürerse bu caiz değildir. Feteva Hindi, İbn Abidin Hanefi kitaplarında, diğer mezheplerin kitaplarında hüküm böyle beyan ediliyor. Peki kadın için mutlak olarak caizdir. Her durumda sürebilir. Bugünkü şartlarda ne yapmalı? Bugünkü şartlarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürüleceğini söylüyor. Ama bizim buralarda yani böyle erkeklerden kadınlara benzeyenler yüzlerine, gözlerine bir takım unsurlar sürdüklerinden dolayı göze bir erkek burada sürme sürerse muhataplar bunu farklı anlayabilirler. Onun için Osmanlı uleması, İstanbul uleması sürme kullanmamış kardeşlerim. Oradan tevarüs eden gelenekte de bunu görmüyoruz. Hanefi ve Maliki fukahasında da bu mutalalar kitaplarda var. O zaman eğer bir yerde bu Arap ülkelerinde daha çok kabul görüyor, oralarda olabilir. Ama buraya gidince yani göz işte bir takım tedavi içinde kullanılıyorsa akşam sürüp sabah yıkanırsa güzel olur. Ama erkeklerin içinde buralarda işte sokaklarda özellikle batı tarafında kullanmak sanki e, fukahamızdan anlaşılan görüşe göre çok uygun değil kardeşlerim. Hele süslenmek için olursa Hanefilerde hiç caiz değil.